Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck Simulator iki oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Şükür kavuşturana vallahi E T S ikiyi özlemişiz.
Abi aynen ben de çok özledim. Arkadaşlar multi maceramız başlayacak. Yeni bir hesap aldık biliyorsunuz, banlıydık.
Haydi bakalım. Hı hı.
Ee, Mete ile birlikte bir Köln'e doğru yolculuk yapacağız.
Haydi bakalım abi.
Amsterdam'dan yola çıkıyoruz. Havai fişek mi taşıyoruz Meteciğim?
Aynen abi. Havai fişek teslimatı yapıyoruz. Yağmurlu bir havada yakaladı bizi E T S'de e, teslimat işleri.
Aynen abi.
Hayırlısıyla ben Selim abinin arkasında, o gene bana ustalık edecek.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım.
Sohbetimizde, muhabbetimizde abi misler gibi gideceğiz.
Evet arkadaşlar, Europe iki serverında oynuyoruz. Hmm, hop bir dakika, dur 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 dur.
Hop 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 hop. Ben bu arada bu arada ben- abi ben ben bana da kilitledi kırmızı ışığı.
Abi kırmızı ışık ihlal. Neyse kilitlediler ya. Ciddi mi?
Aynen. Bana da kilitledi. Ben neden kilitlendim biliyor musun? Abi sile, yeni şimdi tıra biniyorum ben.
Neden abi?
Cahil cühela adamım ben. Teri, tıra yeni binmişim. Hatta şurada ışıkta bekleyeyim. Ee, sileceği çalıştırmayı bulamadım hocam. <laughs> Uf.
Abi ben direksiyondan kullanıyorum. Ayarlarda hangi tuştu inan bilmiyorum yani klavyede.
Abi ben deniyorum zaten. Şöyle ayarları da tek tek deniyorum. O iç kamerayı iş yapıyormuş bu güzel.
Evet taklacılar, biz banlıydık ama yeni bir hesap aldık ve olayımıza <laughs> devam ediyoruz.
Göstergemizi. Evet.
Ee, Mete ile birlikte güzelce muhabbetin dibine vuracağız. Hız limitimiz olmayacak.
Kesinlikle.
Yağmurlu bir havada, yağmurlu yani sulu koyun postu tadında bir... <laughs> Neyse abi bunu yapmayacağım.
<laughs>
Tunç sürekli yapıyor bunu. Abi yeşil yandı mı? Tamam, çok güzel.
Haydi bakalım abi. Evet, şu an tam anlamıyla yola çıktık.
Evet, güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Tamam. Şu az önce bir, bir iki ayar yani tuşlara basmaktan hah buldum.
Aynen.
O sileceğimi buldum.
Aynen.
Tuşlara basmaktan şey yapamadık. Ee, dur kalk yaptı tır. Şimdi yolumuzdayız arkadaşlar. Şimdi güzeliz, yolumuzdayız.
Aynen abi. Hadi bakalım şöyle sağa solu bir keselim.
Haydi bakalım.
Yapıştır kardeşim.
Aynen. Hop abi geliyorum. Tabii ilk bölümde benim hatalarım olacaktır arkadaşlar. Mesela sinyal vermemek gibi. Ben sinyal verme tuşunu da arıyorum.
Abi sıkıntı yok. Biz de kasap gibi gidiyoruz zaten ya.
Yani ben sinyal vermedir vesaire bunları öğreneceğim. Burada önemli olan bu teslimatı başarıyla gerçekleştirmek. Bana her ne kadar yedi yüz dolar kitlemiş olsalar da şu an.
Abi ilk bölümde boru teslimatı completed olabilir ya. Sıkıntı yok ya.
Aynen tabii tabii bunlar yani ilk, ilk bölümün günahı olmaz hocam. İlk bölümün günahı olmaz.
Arkadaşlar bu arada ben Tunç'la da bir video çektim ama henüz onu yay-, yayınlamayacağım. Yani bu ilk olacak.
Hı hı.
Ee, ona biraz edit falan yapmamız lazım.
Hı hı.
Biliyorsunuz böyle ismimizi görüyorlar, ondan sonra şak, banı çakıyorlar abi.
Aynen ben arkadaşlar şu an mesela ekranda bir şey göreceksiniz. Biz ee, işaret. Ulan bu işaret E T S ikide var mıydı diye şaşırmayın.
Aynen. <laughs>
Bu isimlerimizi gizlemek içindir. Ben ince bir e, şey atacağım ona.
Evet.
Edit atacağım bu videoya.
Aynen. Ya birçok arkadaş demiş ki aslında Meteciğim, yani bizim taklacı tayfa, abi ben hesabımı göndereyim siz multi oynayın.
Hı hı.
Yani banlanırsa da canınız sağ olsun demiş.
Bana da dendi.
Arkadaşlar bu güzel teklifiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler gerçekten.
Gerçekten cansınız, adamsınız. Ama ben bunu istemedim.
Vallahi.
Yani kendim tekrar oyunu satın aldım arkadaşlar.
Hı hı.
Ya bunu özellikle istemedim.
En güzelini de yaptın abi.
Aynen. Ya şimdi adamın hesabı niye banlansın kardeşim?
Deme deme deme. Kesinlikle abi, kesinlikle.
Aynen öyle. Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar.
Eyvallah hocam. Hop ben de basayım şöyle.
<laughs> Lan özlemişim multiyi be.
Vallahi abi ben de çok özlemişim ya. Biz seninle bir bölüm atmıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
İşte zaten ondan sonra bir ban yeme durumumuz oldu.
Aynen.
Ee, vallahi özlemişim arkadaşlar.
Taklitçiler. Bunun için deli bir like bekliyoruz.
Aynen.
Özellikle E T S iki için sizden iyi bir destek bekliyorum abi.
Tabii tabii çok
Bak her şeye rağmen multiye tekrar giriyoruz. Yani
aynen çok güzel teslimatlar yapacağız. Hatta bu teslimatları Selim abiyle canlı yayına bile taşıyacağız.
abi kesinlikle süper olacak.
Yani canlı yayına bile taşıyacağız. Bu yüzden
Diğer arkadaşlarımız da gelecek Mete. Yani Cem gelecek, Tunç gelecek.
tabii Tunç gelecek. Aynen bu seride mesela benim olmadığım Tunç'un olduğu bölümlerde görürsünüz. Üçümüzün birden olduğu bölümlerde görürsünüz.
Abi hepimiz birlikte de yaparız ya.
Aynen.
Sıkıntı yok yani.
Cem'in de geldiği bölümler olur. Ee, çok güzel işler çıkacak.
Tabii tabii.
Bu yüzden hem Easter Gamers T V'de olsun hem Oyun Portal'da olsun lütfen videoyu desteklemeyi ihmal etmeyelim efendim.
Aynen. Abi sen şimdi bize şöyle güzel bir parça söyle bak.
Bir patlatma diyorsun.
Hava yağmurlu. Abi sen patlat böyle kulaklarımızın pası silinsin.
Hocam <clears throat> daha da paslandırmayayım abi o kulakları ben.
Taklacı tayfa aynen. Çaycı tayfa abi.
O- Okey abi tamam.
Hepimiz dinleyelim ya.
Şu an zaten bayağı bir yolumuz var galiba.
Aynen aynen var abi.
Ben hafiften bir gireyim abi. Belki bildiğim bir parça olacak. GESİ BAĞLARI söyleyelim o zaman. Ufakta.
Vay kardeşim benim.
Ne dersin abi?
Hadi bakalım abi.
Şaşırdım. Ya, hatırladığım kadarıyla okuyacağım.
Patlat gelsin.
Yer yer böyle şeye de bakacağım. Sözlerine de bir bakacağım ama ritmini belki tutturamayabilirim. Kusura bakmayın.
Abi neyse ne artık kardeşim, o şey değiliz yani, sanatçı değiliz ki biz.
Aynen. Ben bunu güzel söyleyemem ama bunu Barış Manço rahmetli efsane söyler.
<laughs>
Ee, benden benim üstüme Zara söylüyor abi.
Evet, bir bayan sanatçımız daha vardı. O da güzel söylüyordu.
Zara söylüyordu.
Bir de e, şimdi ismi bir şeydi. Yaşlı bir bayan da
Ee,
e, güzel parçaları var. Yani özellikle bunu o da söylüyordu ama şu an ismi aklıma gelmiyor ya.
Yor belki bilen böyle bu tür bu, bu tür e, bu tür şarkılar dinleyen arkadaşlarımız varsa türküler onlar yorumda belirtirler.
<laughs> Ya ismi neydi ya? Dilimin ucunda ben de çok Selda Bağcan abi.
Selda Bağcan. Oo efsaneler.
O da çok güzel söyler bunu.
Abi onlar efsaneler.
Aynen.
Onlar efsaneler abi.
Evet abi, kes tıraşı, ver gazı, patlat gelsin kardeşim.
Haydi bakalım. O zaman giriyoruz.
Hadi bakalım.
GESİ bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum.
Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Atma garip anam beni dağlar ardına. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum. Eyvallah.
Vay kardeşim.
Abi benden bu kadar. <laughs> Tabii benim atladığım yerler oldu.
Evet arkadaşlar.
Ritmi tutturabileceğim şekilde söyledim ben.
<laughs>
Atladığım yerler oldu ama benden bu kadar.
Abi süper söyledin. Ağzına sağlık Meteciğim. Gerçekten.
Yani <laughs> bu videoda da bunun ilk günahı olmaz.
Taklacılar nasıl? <laughs>
Benim sesim titriyor. Bir de şimdi gece ilerleyen vakitte çektiğimiz için abi ben aynen yani ben
Abi sabahın beşinde çekiyoruz, gözünü seveyim ya. Yani sabahın beşinde böyle bir ses. Yani ben şimdi cesaret edemiyorum yani işin açıkçası.
eyvallah. Eyvallah. Yani ben tam sesimi veremedim ya. Benim çok iyi değildir sesim de. Genelde türkü söylediğimde insanlar eyvallah kardeşim der yani.
Yok yok, gayet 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 güzel kardeşim.
Bir, bir vurdun der yani.
Taklacı tayfa da sevmiştir. Abi böyle bak, e, E T S Multi serimizde arkadaşlar böyle muhabbetin dibine vuracağız.
Aynen.
Uzun yolculuklar yapacağız. Yani eğleneceğiz ya. Zaten bizim E T S Multi olayımız zaten eğlenceli geçiyor.
Kesinlikle.
Mete de aramıza katıldı.
Hı hı. Abi çok çok iyi oldu ya valla.
Çok güzel olacak yani. Harika gideceğiz abi.
Çok çok güzel olacak.
Böyle öttürürüm yani.
Hatta bizim tayfayı falan topladığımız zaman abi şöyle bir konvoy yaparız.
Abi tabii tabii. Bana zaten soruluyor abi, yalvarırız ya lütfen yani oynayalım muhabbet biz yani sen- siz söyleyin, siz çalın oynayın, biz e, yanınızda gezelim o bile yeter diyen arkadaşlar var.
Harika olur yani. Eyvallah.
Özellikle canlı yayınlarda bana çok soruluyor.
Eyvallah. Hı.
Arkadaşlar işte başladık, haydi bakalım.
Abi başladık. Böyle direksiyonu sallayacağız artık uzun yollara doğru.
Başladık. Kesinlikle. Haydi bakalım.
Çok da güzel muhabbet edeceğiz.
Çok da güzel olacak.
Gırgır şamata yapacağız. Yeri gelecek tatlı olaylara gireceğiz arkadaşlar.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Abi şimdi bilmem bu videoyu izler mi?
Abi süper bir olaya gireceğiz bakalım.
Ama şimdi Tunç'la ilk defa mı oldu senin bu E T S? Hani çektik dedin ya, ilk miydi?
Abi aynen aynen. Tunç'la ilk defa.
Sen onu geleneksel takla şölenini yaşattın mı ona?
Abi taklanın kralını yaşattım.
Kralını yaşattın.
Bunu arkadaşlar izleyecekler.
Heh. Ha, eğer yaşatmadıysan onun bir hesabını alalım diyecektim ben.
Abi ben ona taklanın kralını yaşattım.
Ay pardon abi.
Oh <laughs> gördüm.
Aman.
Ufaktan çarptın değil mi?
Aman duramadım. Abi lag oldu.
Abi aynen aynen.
Lag oldu, şey yapamadım.
Ee, lag oluşuyor.
Aracı kontrol edemedim.
Burası da biraz dar. Arkadaşlar Tunca taklanın kralını yaşattım. Yalnız dediğim gibi e, biraz editlemem lazım o videoyu.
Hı hı.
Bayağı da uzun oldu. Bir otuz altı dakikalık falan bir video oldu.
Oo, bayağı güzel.
Yani editlemem lazım derken videonun boyutunu kısaltmayacağım belki ama e, şey yapacağım.
İşte o dediğimiz isim olayını.
Yani o isim olayını falan bir şekil yapacağız. Neyse yani e, ama yaşattım yani Mete.
Abi süper o zaman.
Harbi çok deli bir taklaya geldi o.
Çünkü bizim ilk E T S videosunu bundan aylar önce çektiğimiz e, E T S videosunda Selim abiyle ben şimdi ilk defa oynuyorum. Videonun başına demiş ki ben sonradan izledim videoyu. Arkadaşlar çaktırmayın. Mete'yi taklaya getireceğim. Bizde gelenektir. Ee, geç önüme kardeş, biraz da sen önden git deyip arkadan bindireceğim demiş. Adam bunu videoda açıklamış. Ben ne bileyim.
Aynen abi.
Ben bana dedi ki Mete dedi bir onda beş dakika kapatacağım, evde işim var dedi.
<laughs>
Adam orada onu halletmiş. Bir baktım anam neler oluyor. Zaten eski E T S videomuzu izleyenler bilirler.
Aynen aynen. Abi çok fena olmuştu o ya.
Oo, kesinlikle abi.
Ulan hala böyle hatırladıkça gülüyorum. Bazen izliyorum onu.
Abi efsaneydi ya. Şöyle zoom yapayım.
Yani tam muzurluk yapmışız abi. Ama e, arkadaşlar bu seri biliyorsunuz çok güzel, çok keyifli, çok muhabbet dolu bir seri oluyor.
Kesinlikle.
Hani E T S iki bol taklalar atıyoruz.
Aynen.
Zaten E T S ve Farming Meteciğim herhalde oyun portalı arkadaşlar düşündüğü zaman E T S ve Farming'siz oyun portal pek düşünemiyorlardır yani.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet, oyun portalın temelinin atıldığı seriler diyoruz yani.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Banko yani. Bizim banko serimiz. Aynen. Özellikle E T S iki abi.
Anladım abi.
Yani bu takla mevzusu zaten E T S ikiden gelme.
Öyle mi? Ha, doğrudur. Abi yani taklanın yeri ayrı, E T S'nin yeri ayrı, taklacıların, çaycıların yeri ayrı.
Aynen abi.
Eyvallah.
Abi, aynen. İki yıl önce başladık bir taklaya abi. Hala devam ediyoruz.
Abi devam devam.
<laughs>
Devam. İçimizdeki çocuğu öldürmeyelim abi.
Aynen ya kesinlikle. Ben zaten her zaman arkadaşlara da bunu söylüyorum. Hani e, arkadaşlar çocukluğunuzun kıymetini bilin. Daha sonrasında çok ararsınız bakın o zamanlara.
Tabii canım. Yani.
Ya biz de tamam çok yaşlı değiliz ama hani e, Yani şimdi ben bir on beş yaşındaki halimi, mesela yirmi sene önceki halimi ya biraz arıyorum hani böyle aklım bir karış havada böyle.
Hı hı. E tabi. E haliyle. Tabi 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 abi, insan aramaz mı?
Yani hiçbir şey düşünmüyorsun, sorumluluk yok, sıkıntı yok, stres yok. Şimdiki gençliğe bakıyorum abi böyle hani ergenlik e, dönemlerinde olan arkadaşlara bakıyorum.
Hı hı.
Ya çok her şeyi kafaya takıyorlar. Kardeşim rahat olun ya.
Kesinlikle. Yani rahat ol. Aynen baba.
Rahat ol kardeşim.
Gerek yok. Vallahi gerek yok. Lan o sivilce yüzünde ne oluyor?
Abi keyfini çıkar.
Senin yüzüne sivilce olarak yansıyor. Saçının dökülmesine yansıyor.
Aynen öyle.
Mesela ben e, özellikle şimdi ben seksen dokuz doğumluyum.
Aynen öyle abi. Hı hı.
Ben bulunduğum yaşın da kıymetini biliyorum, tamam mı? Bu, bu yaş da güzel bir yaş. Sen senin bulunduğun yaş da güzel yaş ama o hani okul dönemidir, eve geldiğinde aa nasıl olsa ulan babam akşama ekmek getirecek, ay sonunda parayı getirecek, harçlığı verecek kafası var.
Tabii canım. Aynen.
Bir derdin yok.
Aynen. Aynen.
Bu arada burada bir olay mı olmuş?
Şşt German.
Şşt, alo.
Ne yapıyorsun lan? Alo. Oğlum o boruyu takarız bak bir tarafına ha.
Alo German. Şşt, Almancı.
Şekil yapma bize kardeş. Geç lan geç hadi.
Tıt.
<laughs> Abi tam tırcı. Şşt, oğlum bak el kol hareketi yapma bize. Alo.
Ha, eyvallah kardeşim, bak o da kereste taşıyor galiba. Boru mu taşıyor? Boru taşıyormuş.
Abi boru taşıyor.
Abi tam borunun üstüne geldi eleman.
<laughs> Aynen ya.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Boru teslimatı.
Yani şöyle bir şey var. Ee, benim mesela şu an saçım videolarda falan dikkat ettiyseniz benim saçımın üstü biraz dökülüyor. Ben zamanında çok stresliydim gerçekten. Yani çok kafama takardım şeyleri.
Abi aynen.
Sonra dedim ki ulan ne gerek var ya? Zarar hep sana oluyor. Ne gerek var? O yüzden stres yapmayacaksın abi.
Aynen öyle abi. Arkadaşlar yani stres yapmayın abi. Rahat olun.
Aynen.
Kafanıza göre takılın.
Mis.
Eğlenmeye bakın. Hayattan keyif almaya bakın kardeşim.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Ne gerek var?
Yani e, sevmediğiniz ne mekanda durun ne bir şeyi izleyin. Hatta videolarda da geçerli bunun için. Yani sevmediğiniz hiçbir şey yapmayın ya.
Aynen tabii. Aynen. Neyi seviyorsan onu yap kardeşim. Sana zorla sevmediğini yaptırana da selam verme.
Aynen.
Eyvallah deme yani. Boş ver.
Ay, aynen öyle abi.
Yürü git.
Yani bu hayata bir kere daha gelmeyeceksiniz kardeşim. Keyfinize bakın ya. Her şeyin başı sağlık yani.
Kesinlikle.
Sağlığınız yerindeyse e, takacak bir şey yok demektir yani arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum abi. Aynen öyle. Sağlık olsun. Sevdiğiniz insanların sağlığı saat yerinde olsun. Yanınızda olsun.
Aynen öyle.
Üstüne bir de okuyorsan dersin, işteysen işin güzel gidiyorsa tamam.
Bak ben bu e, yani YouTuber'lığın en çok neyini seviyorum biliyor musun?
Hı.
Meteciğim geçen bir yorum aldım ben. Bir engelli kardeşimiz.
Evet abi.
Abi ben senin videolarını izliyorum. Çok yani keyif alıyorum, mutlu oluyorum. Yani ben bunu duyduğum zaman abi ya işte bu diyorsun Mete ya.
Evet. Evet abi, çok güzel bir şey değil mi?
Yani, yani e, kardeşlerimizi eğlendiriyoruz. Onlar eğleniyorlar, biz eğleniyoruz.
Evet.
Ya budur ya.
Aynen öyle. Ya bizim kimseye karşı bir kin duygumuz yok.
Sıcak ortamlar.
Tamam mı? Abi yine kırmızı ışık ihlali yedim bu arada. Sen yedin mi az önce?
Abi ben son anda sarıda geçtim kardeş.
Ulan ben ne kırmızı yedim.
Ya usta tırcılığımızı konuşturuyoruz yani biz.
Helal olsun ya. Öğreneceğim bak arkadaşlar.
<laughs>
Bu seride ilerleyen bölümlerde Göreceksiniz bakın nasıl geçiyorum her yerden.
Abi hadi bakalım.
Göreceksiniz hocam.
<laughs> Bu arada biz Köln'e geldik ya. Ne iş?
Aynen. Aynen abi aynen. Geldik.
Evet abi, havai fişekleri teslim ediyoruz ama bak öyle her yerde patlatmayın lan.
Abi burada özellikle ya bizim burada bak gerçekten videolarda da rastlamışsındır. Ben sana diyorum ya arada abi bak senin için havai fişek patlatıyorlar diye.
Aynen abi.
Abi önüne gelen havai fişek patlatıyor ya. Sanki kız kaçıran. Arkadaş ben anlamıyorum ya.
Aynen ya.
Ne oldu marketlerde ucuza mı girdi şeyler?
Abi aynen ya. Şöyle yapalım.
O
Meteciğim bence hiç uğraşmayalım abi biz park etmeye.
öyle mi diyorsun abi?
Aynen abi, hiç uğraşmayalım bence.
Tamam biz video sonunda park edelim.
Öyle hem burada biz bir çayımızı demleriz kardeşim. Burada bir ara vereceğiz arkadaşlar.
Okey.
Güzelce bir çayımızı demleyeceğiz.
Aynen öyle.
Ee, ondan sonra bakalım yol bizi nereye götürecek, hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Abi bu arada tırlı yani senin sayende ben bu tıra ulaştım. Bu tırı da bir bu tır da bayağı iyiymiş.
Evet, save'i gönderdim arkadaşlar.
Selim abi dedi ki lan al dedi al. Al lan al dedi al oyna tamam.
<laughs> Abi bu da bu da bizim Mervan'ın save'iydi. Tam böyle denk geldi. Adamın save'i elden ele geliyor.
Bana ben arkadaşlar hikayesi şudur bu olayın. Ben buradan geçiyordum Amsterdam'dan. Baktım tırların başında abiler çay içiyor.
Evet abi.
Böyle yanlarına böyle ufak ufak yaklaştım böyle kafam bir boynum bükük. Dedim ki abi dedim ben beni avukatlık yapamıyorum var mı bana burada işte dedi. Böyle bir baktılar önce vay dedi avukatlıktan gelmiş kardeşim senin şimdi gözün yükseklerdedir falan dedi bana. Abi dedim yok olur mu? Bana bir tırınız var mı dedi. Bisiklet verdiler abi bana önce. Siz bisiklet verdiniz bak.
Abi.
Bisiklet verdiniz abi deme şimdi.
Ams- Amsterdam'da değil mi abi?
Aynen Amsterdam'da abi çıktığımız yerde.
Abi biliyorum ben şimdi yani e, bizim Ahmetler yapmıştır abi kesin böyle ya troll adamlar onlar bak.
Abi ha aynen bak. Bisikleti verdiler abi sonra ama tüm ihtişamıyla Selim abi elinde çayı. Bak çayı seviyor adam.
Aynen.
Bırakın lan çocuğu diye arkadan bir çıktı. Bırakın dalga geçmeyin çocukla dedi. Bana bir anahtar attı arkadaşlar. Dedi ki fakir bin şuna dedi. Aha işte bundayım hocam. Buradayız.
Abi her türlü Scania olayına girdik arkadaşlar.
Abi. Haydi bakalım.
Bundan sonra kendi tırlarımızla iş yapacağız. Yani multi bölümünde.
Hı hı.
Ee, bakalım ya yol bizi nereye götürürse, muhabbet bizi nereye götürürse oraya doğru bir geçiş yapacağız arkadaşlar.
Yol alacağız.
Bu arada ben e, Mete'nin kanalını yani Easter Gamers T V'yi yorum kısmında link olarak bırakacağım arkadaşlar.
Hı hı.
Gerçekten tavsiye ettiğim bir kanalı var. E, takip edebilir, abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederim abi. Aynı şekilde e, bana bu imkanı sağlayan Selim Usta'nın da Selim abinin de e, kanalı Oyun Portal'ın linki aşağıda yorumlar kısmında Oyun Portal YouTube kanalı olarak görebileceksiniz linki. O linke tıklayarak Selim abinin birbirinden güzel serilerinden oluşan kanalına gidebilir. Kanalını takip edebilir, abone olabilir, ailesine katılabilirsiniz efendim. Eyvallah kardeşim, görüşürüz.
Eyvallah kardeş.
Silva.
Hay demiş bize.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah Meteciğim.
Görüşürüz babacığım.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu noktalayalım burada. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.